İbn Sina, tarihin en büyük hekimlerinden biri olarak kabul edilir. Onun yüzyıllar önce tavsiye ettiği bazı şifalı bitkiler, bugün hala modern tıp tarafından desteklenmektedir. İşte İbn Sina'nın önerdiği beş kıymetli bitki. Rezene, sindirim sistemi üzerinde rahatlatıcı etkisi vardır. Mide kramplarını azaltır. Gaz sorunlarına iyi gelir. Karabaşotu, hafıza ve odaklanma üzerinde olumlu etkileri bulunur. Aynı zamanda sinirleri yatıştırır. Zencefil, bağışıklık sistemini güçlendirir. Soğuk algınlığına karşı etkilidir. Vücutta sıcaklık dengesini sağlar. Aloe vera, cilt yaralarının iyileşmesini hızlandırır. Aynı zamanda sindirim sistemini düzenler. Çörek otu, İbn Sina'nın ifadesiyle ölüm dışında her derde devadır. İltihapları azaltır. Bağışıklığı destekler. Bu beş bitki, sadece geçmişin bilgeliği değil, aynı zamanda bugünün şifa anahtarlarıdır. Doğada kolayca bulabileceğimiz bu nimetleri hayatınıza katmayı ihmal etmeyin.